İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir sıralı modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar sıralı ama rengarenk ip kullanacağız. Ve tek renkle de yapabilirsiniz ama ben birazcık canlı olsun diye şöyle toz pembe bir de kırık beyaz ip kullanacağım. İplerim leylak, yazmam ise Cenk marka ve hemen yapımına geçelim. Hanımlar ilk sırayı ben kendi rengini kullanıyorum. Siz dilerseniz yaprak yeşilinden kullanabilirsiniz. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Bir ileriye tekrar bir zürafa. Bunun içine batıyorum. İpimi üzerine atarak geriye gidiyorum. Şöyle. Bir ileriye batıyorum. Aşağı indim. Tekrar bir zürafa, bir tane daha. İkinci zürafaya batıp tepeye çıkıyorum. Şöyle. Bir ileriye batıp aşağı. Yani bir tane zürafa, bir tane diş yapıyoruz hanımlar. Kafanız karışmasın. Bir tane zürafa, bir tane fil dişi. Şöyle ileriye batıyorum tekrar. Hanımlar yazmamızın altı bu şekilde oluşuyor. Siz dört kenar yapacağınız için ilk sırayı bu şekilde dört kenarını yapın. Ben ise şu kadarcık kaldı. Onu da arkada yapıp geliyorum. Hanımlar bu şekilde ilerledim. Şimdi hemen pembe ipimi taktım. Bakın şuraya sabitliyorum ipimi.
İpimi sabitledim. Şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha. Yanındakini biraz kısa yaptım. Şöyle kısa olan pırpırımın tepesine çıkıyorum. Burada 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Şöyle elimizden düzeltelim. Bakın şuraya. Zürafayı atlıyorum. Şuraya batıp devam ediyorum. Aynı şekilde bir tane pırpır. Şöyle yanına bir tane daha pırpır. Şuradaki pırpırın tepesine çıkıyorum. İçine batarak 1, 2 ve 3. Tekrar elimle bunu bu şekilde düzeltiyorum. Hemen ileriye batıp aynı mantıkla devam ediyorum. Hanımlar, modelimiz gayet güzel bir model. Yaptıkça daha da güzelleşecek. Şöyle yine bir pırpır, yanına bir tane daha, ikinci pırpırın tepesine çıktım. Şurada 1, 2 ve 3. Elimle kaydırıp düzeltiyorum. Şunları da bu şekilde düzeltelim. İleriye batıp devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. Hanımlar şimdi bakın şuraya batıyorum. Güzel bir şekilde sıktım. Burada ipimi koparıp diğer renk ipimi takıyorum. Hanımlar, kopardığım noktaya beyaz ipimi sabitliyorum. Şöyle.
Bu şekilde sabitledim. Buraya bir tane pırpır. Pembeleri nasıl yaptıysak aynı şekilde beyazı da yapalım. Düzeltiyorum. Şöyle ileriye. Hanımlar, 4 tane de beyaz yapalım. Şurası gibi. 4 beyaz, 4 beyazdan sonra tekrar 4 tane pembe yapıp gelelim. Hanımlar, modelim bu şekilde bitti. İnanın ütüden sonra kalıp gibi duran bir model olacak. Şöyle göstereyim. Hem sıralı hem de kolay, güzel bir model. Dilerseniz arasına başka renkler de koyabilirsiniz. Dilerseniz tek renk yapabilirsiniz. Ben bu şekilde 3 renk ip kullanarak yaptım. Ben gayet beğendim modelimi. Siz de beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.